Kur'an-ı Kerim, Peygamber ve Ehl-i Beyti her zaman bizleri tefekküre davet etmektedirler. Bizim her zaman için Allah'ın yarattıklarında, başımıza gelen olaylarda, geçmişte yaşayan insanların başına gelen olaylar üzerinde tefekkür etmemiz tavsiye edilmektedir. Tefekkürün faydası nedir? İnsan düşündüğünde, tefekkür ettiğinde birçok şeyin hakikatini de anlayabilmektedir. Onun için de Mevla Ali Aleyhisselam buyurdular ki bir şeyi yapmak istediğiniz zaman o şeyin akıbetini de düşünün. Getirisini, götürüsünü, sonucunu, ne getireceğini, her şeyi düşünün ve ondan sonra yapın. Ve yine hadislerimiz bizlere buyuruyor ki bir şeyler söylemek istediğiniz zaman onu içinizde bir tartın, sonra dilinize getirin. Çünkü insanın dilinden çıkan kelam, söz aynı yayından çıkan oka benzer. Nasıl ki insan oku bir tarafa doğru fırlattığı zaman geriye alması mümkün değildir. Bir söz de insanın dilinden çıktıktan sonra onu geriye alması mümkün olmayacaktır ki karşı tarafı ya mutlu edecektir ya da şiddetli bir şekilde o ok yaralayacaktır. Ve bazı yaralar da açıldığı zaman ne yazık ki iyileşmeyen yaralar olmaktadır. Hadislerimiz bize bol bol buyuruyorlar. Cehenneme gidecek olan insanların çoğu dilleri yüzünden gidecektir. Dil insanı cehenneme götüren en etkili sebeplerden bir tanesidir. İnsan diline hakim olmadığı sürece başı beladadır ve de sıkıntıdadır. Bunun için de atalarımız bizlere ne buyurmuşlardır? Konuşmak gümüş ise susmak altındır. İnsan sustuğu zaman hata yapmaz, konuştuğu zaman ama hata yapar. Yine atasözümüz ne buyuruyor? Bir şeyler biliyorsan konuş, insanlar faydalansınlar. Bir şeyler bilmiyorsan en azından sus, seni adam sansınlar. İnsan sadece konuşmak için konuştuğu takdirde kendi değerini de toplum içerisinde ne yapar? Düşürür ve de değersiz bir insan haline gelir. Allah Kur'an-ı Kerim'de Mulk suresinin 10. Ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Cehenneme gitmiş olan insanlar orada feryat edecekler. Yaptıkları şeylere pişman olacaklardır.
Birçok ayet-i kerimenin buyurduğu gibi diyecekler ki Allah'ım sen bizi dünya hayatına geri gönder, biz daha iyi şeyler yapalım. Ama tabii ki nedir? İş işten geçmiş olacak ve de o zaman insanın aklının başına gelmesinin hiçbir faydası olmayacaktır. Bunun için de Allah bizlere buyuruyor ki tefekkür edin. Yani ben sizlere Kur'an gönderdim, peygamber gönderdim, Ehlibeyt gönderdim. Size akledecek bir akıl gönderdim, görecek göz verdim, hissedecek kalp verdim. Bunları size ben boşuna vermedim. Tefekkür edin. İşte o Mulk suresinin 10. ayeti kerimesinde cehennem ehlinin dilinden buyuruyor ki ve galu, onlar orada derler ki cehennem ehli lev kunna nesma'u ev na'qil, eğer ki bizler dünya hayatında işiten insanlar olsaydık, akleden insanlar olsaydık, ma kunna fi ashabis sa'ir. İşte bu yakıcı cehennem ateşinin içerisinde olmazdık. Çünkü bize peygamberler geldi, duymadık. Duymamazlıktan geldik. Bize deliller gösterdiler, görmemezlikten geldik. Düşünmemiz gereken, akletmemiz gereken şeyler oldu, düşünmedik, akletmedik ve sonucundan da nedir? Buraya geldik. Allah bizlere iki tane hidayet edici vesile göndermiştir. İnsan bir yere gittiği zaman, yabancı bir yere gittiği zaman insanın önüne ne verirler? Bir tane rehber verirler. Derler ki bu şehre eğer gezmek istiyorsan, bu şehri en güzel bir şekilde bu rehber bilmektedir. Seni bütün her yere götürecek. Gezmeli yerlerini de gösterecek, tarihi yerlerini de gösterecek. Sen bunun peşinden gidersen şehri güzelce gezersin. Ama gitmezsen kendi başına kalırsın ve de tatilinden de bir tat almazsın. Allah bize doğru yolu göstersin diye iki tane önemli rehber vermiştir. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Bakara suresinin ilk ayetleri, ikinci ayetinde buyuruyor ki Zalikel kitab la raybe fih hudellil muttaqin. İşte bu Kur'an-ı Kerim, bu kitap öyle bir kitaptır ki içinde hiçbir şekilde şüphe barındırmamaktadır ve de muttaki insanlara hidayet edici bir kitaptır. Kur'an bizim elimizden tutmaktadır. Kur'an bizi hidayet etmektedir. Kur'an bize yol göstermektedir. Ve bu Kur'an bize düşünmemiz için gönderilmiştir. Birçok ayette buyuruyor ki اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Kur'an'ın üzerinde insanoğlu düşünmez mi? Kamer suresinde birkaç yerde buyuruyor. Buyuruyor ki biz bu Kur'an'ı gönderdik ki siz üzerinde düşünün, tefekkür edin diye. Fehel min muddekir. Düşünen var mı? Akleden var mı?
Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyhanın hizmetçisi, kenizi olan Fizza hakkında söylüyorlar ki 20 yıl boyunca insanlarla konuştuğunda kendisine ne dediyseler onlara Kur'an ile cevap verdi. Kur'an ayetleriyle cevap verdi. Bir şey sorduklarında Kur'an ayetlerinden cevap olarak ayetler vermekteydi ve de ayetlerle sohbet etmekteydi. Şimdi biz desek ki azizler, bize Kur'an'dan birkaç tane ayetten bahsedin, birkaç ayet söyleyin. Yani hayat ve yaşam hakkında, yaşantımız hakkında, iyilikler hakkında, kötülükler hakkında, helal haram hakkında bize birkaç ayet söyleyin. Biz eğer söyleyemiyorsak düşünmemiz lazım. Ama acaba niye? Niye? Kur'an-ı Kerim çok şükür herkesin evinde var. Evde yoksa şu anda bütün telefonlarda var. Ve çok şükür de Kur'an-ı Kerim'in tercümeleri de var. İstersen Almanca, istersen Türkçe, istersen Farsça, her dilde çok şükür Kur'an'ın tercümesi var. Ama biz ne yapıyoruz? Cep telefonumuza ne kadar zaman ayırıyoruz? Ama cep telefonunun içerisinde bulunan Kur'an-ı Kerim'e zaman ayırmıyoruz. Ve bu Allah'ın bize mesajıdır. Allah bize mesaj göndermiştir. Biz birinden mesaj beklediğimiz zaman, özellikle beklediğimiz biri olduğu zaman mesajı geldiğinde anında açıyoruz. Hiç beklemek yok. Saniyesinde açıyoruz ki acaba ne dedi, acaba ne cevap verdi, acaba gelecek mi, acaba böyle bir şey diyecek mi? Ama Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim 1400 yıldır bizdedir. Biz onu açıp bakmaya tembellik ediyoruz. Ve birçok ayeti kerimesi de bize yol gösteriyor. Diyor ki sen bunu yaparsan hidayete erersin. Sen bunu yaparsan iyi insan olursun. Sen bunu yaparsan kendini cehennem ateşinden kurtarırsın. Allah diyor ki ben size iki tane rehber gönderdim. Biri Kur'an, biri de Ehl-i Beyt'tir. Ehl-i Beyt'in peşinden gidin. Onların sözlerine bakın. Biz eğer Kur'an'ın sözüne bakmazsak, Ehl-i Beyt'in sözüne bakmazsak biz hidayet olamayız, yolumuzu bulamayız. Ne güzel ayeti kerimedir Hucurat suresinde. Buyuruyor ki ey insanlar, la yeshar kavmun min kavmin. Hiçbir kavim birbiriyle alay etmesin. Ki mümkündür ki o alay ettiğin kimse, alay ettiğiniz kimseler sizden Allah katında daha hayırlı kimseler olsunlar. İnsanların Allah katındaki derecesini, Allah katındaki yerini bilmiyoruz. Bilmediğimiz halde de başkalarının hakkında konuşma hakkına sahip değiliz.
Gıybet etmenin kendisi yine aynı Hucurat suresinde bizlere şu tabirle buyuruluyor. Buyuruyor ki gıybet eden insan kendi ölü kardeşinin bedenini parça parça kesip kesip yiyen gibidir. Yani kendi kardeşin düşmüş, önünde ölmüş, sen de oturmuşsun onun bedenini bıçakla yavaş yavaş kesip kesip yemektesin. Bu kadar ağır tabir kullanıyor Rabbimiz gıybet hakkında. Buyuruyor ki başkaları hakkında başkalarının sevmediği kelimelerle onlara hitap etmeyin. Bizde de nedir? Aymalar meşhurdur. İnsanların sevmediği kelimelerle insanlara hitap etmek. Biz Allah'ın kitabını amel etmek için okumamız lazım, öğrenmemiz lazım. Allah bizden ne istiyor? Allah bize ne diyor? Ha mümkündür ki insan bazı yerlerini anlamasın. Anlamadığın zaman da o zaman geldi ki hoca efendi ben burayı anlamadım. Acaba Allah burada bizlere ne mesaj vermekte? Bunların hepsi basit ve de herkesin rahatça yapabileceği şeylerdir. Ama ne yazık ömür geçti arkadaşlar. Ömür geçti. Ömür geçti ve biz Kur'an'dan uzak kaldık, Ehl-i Beyt'ten uzak kaldık. Kur'an ayetlerinden, Ehl-i Beyt'in hadislerinden uzak kaldık. Ve bu bizim kendi hatamız. Her şeye zamanımız, vaktimiz var ama Kur'an ve Ehl-i Beyt'e zamanımız yok. Diziyi rahatça seyredebiliyoruz, maçı rahatça seyredebiliyoruz, gezmeklerimize rahatça gidebiliyoruz. Bir yemeğin üzerinde, bir kahvenin üzerinde arkadaşımızla saatlerce muhabbet ediyoruz ve de hiç yorulmuyoruz. Muhabbet güzel şeydir, onun kendisi de yerine göre sevaptır. Ama arz etmek istediğim budur ki Allah'ın kitabına ve peygamberine, ehli beytine vermemiz gereken o değeri ne yazık ki bizler vermiyoruz. Enfal suresi 24. ayeti kerime. Şu ayeti kerimenin güzelliğine bakar mısınız? Tatlılığına bakar mısınız? Buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Allah diyor ki, ey kulum sen ki bana iman ettin, benim sana nasihatlerim var. Bir dinle. Ey iman edenler. İstecibu lillah. Allah'ın sözüne bakın. Yani ben ki size Kur'an-ı Kerim'i gönderdim. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ayetler gönderdim ki bu ayetlerin hepsi benim sözümdür. O zaman benim sözüme bakın. İstecibu lillah. Allah'ın sözüne bakın. Velir Resul ve peygamberinin de sözüne bakın. Peygamber ve Allah'ın sözüne bakın. İza deakum lima yuhyikum. Sizleri ihya edecek şeylere seslediklerinde. Yani diyor ki Allah ve de peygamberi seni ihya eder. Seni yaşatır, seni canlandırır. Biz insanoğlu dünyaya geldiğimiz zaman tertemiz geliyoruz. Hiçbir günahımız yok, hiçbir hatamız yok. Tertemiz geliyoruz. Biz zamanla kendimiz kendimizi kirletiyoruz.
Temelinde çocuklar nedirler? Masumdurlar. Hiç günahları yoktur. Hiçbir hataları yoktur. Biz kendimiz kendimize ediyoruz. Ne ediyorsak kendimiz ediyoruz. Onun için de o meşhur söz vardır ya, insana insanın kendisinden daha zararlı kimse yoktur. İnsana en fazla zararı veren önce kendisidir. Her şeyiyle, her türlü. Benim zamanım var. Zamanımı neye harcayacağıma kendim karar vermiyor muyum? İstersem kitap okurum, istersem boş boş yatarım. Kitap okursam kendime hayır yapmış olurum. Boş boş oturursam ya da yatarsam kendime zarar vermiş olurum. Elimde bir tane bıçağım var. Bıçakla elma da kesip yiyebilirim, bileğimi de kesebilirim. Bu benim kendi elimde değil mi? Kendi elimdedir. İnsan hayırını ve de zararını kendisi bilmektedir ve de buna da kendisi karar vermektedir. İradelidir insan. Onun için de Allah insanoğlunu yarattığı için övünmektedir. Diyor ki ben öyle bir insan yarattım ki ve bu yaratılış da ne muhteşem bir yaratılıştır. Ve Allah kendisiyle övünmektedir. Çünkü bu insan kendi kararının kendisi vermektedir. Ben cennete mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim kendim karar veriyorum. Çünkü Allah bu iki rehberiyle bizlere bizi cennete götürecek ya da cehenneme götürecek olan bütün şeyleri göstermiş ve de öğretmiştir. Gerisini de bize bırakmıştır. Biz Allah'ın sözüne baktığımız takdirde cennete gideceğiz, bakmadığımız takdirde cehenneme gideceğiz. Şimdi yine dönüyorum aynı şeye azizler, dilimize. Ağzımızdan çıkan sözün sahibi kendimiziz. Zahiren İmam Ali Aleyhisselam'ın şöyle bir tabiri var. Buyuruyor ki, söz dilden çıkmadığı sürece o sözün sahibi sensin. Hala çıkmadı dilden değil mi? Senin elindedir. Ama senin ağzından çıktıktan sonra sen artık onun mahkumusun. Ne dediysen, ne ettiysen onun artık getirisine cevap vermek mecburiyetindesin. Biz bazen bir şeylerin farkında değiliz. Azizler, Allah, peygamber durmadan diyor ki gıybet etmeyin, iftira etmeyin. Gıybet etmeyin, iftira etmeyin. Gıybet ve iftira bir günahtır. Mutlaka insanın tövbe etmesi lazım. Allah'ım ben yanlış yaptım, günah işledim. İki, kul hakkıdır. Gıybet, iftirada kul hakkı da ortaya gelmektedir ve de sen Allah katında tövbe etmen gerekiyor hiç. Gıybet ettiğin insanın da senden razı olması gerekiyor. Ve biz bazen öyle sözler söylüyoruz ki o gıybetini ettiğimiz, iftira ettiğimiz insan asla ve asla bizi affetmez, bağışlamaz. Affetmeyince, bağışlamayınca da ne olacak? İşte gel o Sırat Köprüsü'nden geç bakayım geçebilirsen.
Kıyamet gününde Allah'ın huzurunda hesap verirken verebilecek misin, veremeyeceksin, o da bu zaman. Allah Gâşiye suresinin son iki ayeti kerimesinde buyurur. Buyurur ki, hepsi bize dönecek. Hepsi bize dönecek ve bizim yanımızda da hesap verecekler. Bütün insanlar kıyamet gününde Allah'ın huzurunda olacak ve de Allah'a hesap verecek. Gel bu hesaptan kaç. Onun için de her şey bizim kendi elimizdedir. Ne yapacağımıza kendimiz karar veriyoruz. Kendimiz ya cennete gideceğiz ya cehenneme gideceğiz. Kıyamet gününde diyemezsin ki Allah'ım ben niye cehenneme gidiyorum? Çünkü kendin yaptın. Kendi elinle kendini cehenneme götürüyorsun. Allah diyor ki efela ta'kilun? Düşünmüyor musunuz? Düşünün işte. Düşün. Her şey insanın kendi elindedir ve de kendi yaptığının meyvesini de kıyamet gününde alacaktır. Ed-dünya mezra'atul ahire. Dünya hayatı bizim nedir? Ekip biçtiğimiz ahiretin tarlasıdır. Bu dünya hayatında ne ekersek öldükten sonra da karşımıza onların meyvesi çıkacaktır.